Aa, bir şey oluyor burada. Arkamıza geliyorlar. Çıkamayacağız buradan. Hepsini ye.
Aha, vallahi çarptılar. Aa, çarptılar bildiğin.
<laughs> Neden?
Canlı yayında bize çarptılar şu anda. İn çabuk bir bak.
Efendim.
Sıcak olmadı.
Arabamıza çarptılar ama bir şey olmadı.
<laughs> Canlı yayında çarptılar.
Canlı yayında dürtüldük.
Sıcak olmadı.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayız. Biz yine duramadık. Güneşli havaya görünce dedik ki hemen kaçalım. Narlıdere'de Bakü Parkı'ndayız şu anda. Bakü Parkı, göster hayatım. Güzel. Kış günü olmasına rağmen insanların hava almak için geldiği gayet de güzel, temiz bir parkmış.
Böyle al.
Tabii güneşli hava olması önemli.
Yaptık bunu böyle al.
Ben kahvemi içeceğim.
Sıkı tut.
Tamam.
Anam, kağıt yanıyor.
Eyvah, onu hiç düşünmedik.
Ne yandı?
Tam sadece şey gelen yeri yandı.
Ne? Ne yandı ne?
Kağıt anneciğim.
Ne yiyorsun anlat bakalım.
Bir şey yemiyorum.
Ağzın dolu. Bakü Parkı.
Baba yaptı mı onu?
Çok hoşuna gitti.
Bir daha yap.
Parka mı gittin sen? <laughs> Yeter bence.
Bir daha yap. Bir daha yap. En çok ben çıkacağım.
Ben birinci olacağım.
Ben birinci olacağım.
İlla o gel şeyini oynaman lazım değil mi?
Üçgen, kare. Tabii bir amaca hizmet edecek ya. Öyle boş boş oyun mu oynanır?
Biz yarışıyoruz oğlum.
Benim kırmızı yuvarlağımı ne yaptınız?
En çok ben takacağım.
Silindirimi almışsınız.
<laughs>
Ne?
Neyse tamam, bir tane kırmızı çakarım ben de.
En çok ben birinci olacağım.
Sarı top. Sarı beşgen.
En çok ben birinci olacağım.
Sarı silindirimi kimse almasın.
Salır.
Onu da almış. Kare.
Ama silindirini bir de aldık.
Biz aldık babası onu.
Anne sen de al silindiri.
Yarasın.
Ver ver. Silindir bu bak.
Baba. Ne kucağı yapayım mı?
Yap anneciğim.
Hop.
Evet.
Hop.
<laughs> Bravo.
Hop.
Çok önemli bir şey yazarmış gibi çek.
Sen mi çizdin? Herkese merhaba. <laughs> Biz son yapılan yorumlardan sonra bir kişi ana sayfama düştünüz ama siz kimsiniz diye sordu. Biz de dedik yeni gelenler için kendimizi bir anlatalım. Öncelikle ben İlknur Tuna. 29 yaşındayım. Rizeliyim. <laughs> Denizli Pamukkale Üniversitesi İktisat mezunuyum. Şu anda çalışmıyorum. Çünkü evlatlarımızı yetiştiriyoruz. <laughs> Kendim büyütmek istedim. Onlar büyüdüğünde inşallah bir şeyler yapacağım. <laughs> Ama şu anda ev hanımıyım. Ama o sırada açık öğretim, çocuk gelişimi ve aşçılık okuyorum. Ne alaka <laughs> diyeceksin ama işte boş durmayayım dedim. <laughs> O kadar.
Evet. Efendim beni bilen bilir.
<laughs> Ya. Ya. <laughs> Hayır ya.
Kemal Sunal gibi. <laughs> Yok. Ben Tayfun Tuna. 33 yaşındayım. Eskişehirliyim aslen. İzmir Ekonomi Üniversitesi İktisat mezunuyum ben de.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an ne yapıyorum? Yakın bir zamana kadar evet bunu çok bu karavanı biz nasıl alabiliriz yahu diye.
Senin mesleğin ne? <laughs> Herkes çok merak ediyor bunu. <laughs> Hayır bir de şey var. Yani alıyorsun bir de nasıl kullanıyorsun? Yani her gün nasıl bunu kullanabiliyorsun diye merak ediyorlar.
Tabii yani her gün değil. <laughs> Onu biz açıklığa karıştırmayalım. Her gün zevk-i sefa halinde değiliz tabii ki ama sosyal medya böyle bir şey işte. İnsanlar hep gezip tozuyorsunuz sanıyorlar. Bu yakın bir geçmişe kadar ben inşaat sektöründeydim. Bina yapıyorduk. Eskişehir'de yaptık bayağı bir. Bayağı bir dediğim bir tane <laughs> yaptık ama bayağı bir emek harcadık.
<laughs>
<laughs> Şu sıralar borsada sermaye yönetimiyle uğraşıyorum. Onun dışında da yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Yapma, yapma.
Ne yapayım ya, insanın kendi tanıtması işte, insan kendini anlatınca direkt böyle bir yarışmaya katılmış gibi hissediyor ama madem şimdi biz de şey yapmaya çalışıyoruz, hani insanların yorumlarına değer verdiğimiz için yorumlarda sorulan şeyleri cevaplıyoruz.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Bir de yorumlarda çok sık sorulan bir şey var. Bu karavanın fiyatı kaç? Bunu öğrenmeden uyuyamıyorum diyor insanlar. Dolayısıyla bize cevaplama ihtiyacı duyduk. Video içinde yani yorumlara ben cevaben yazıyorum tabii ama herkes her yorumu okumadığı için İşte öyle. Gene çenem düştü.
Fiyatı söylemedin hala.
<laughs> Söyleyeceğim. İzleyin. Biraz daha izleyin.
Çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun.
<laughs>
Abone olmuyorlar bu yüzden bize. <laughs>
Karavan için Hop Karavan firması tarafından biçilen fiyat 380 bin liraydı. Dediğim gibi seri üretim yapan bir ekip değiller en azından şimdilik. Ama çok özenerek yapıyorlar. Bundan sonra yine başka karavanlar yapacaklarını da söylediler. Bakalım. Çok güzel bir tane yaparlarsa bunu verir, onu alırız belki.
Öyle. Tamam, gene konudan saptık her zamanki gibi.
Konu neydi?
Biz kimizdi?
Biz anlattık işte.
Tamam, niye sonunu fiyata bağladın gene? Neyse işte öyle.
Çok sık sorulan bir soru diye açıkladık onu. Kapatıyoruz mu? Daha anlatacaktım ben. Çenem düştüydü yine. Yakında bir de şey yapmayı düşünüyoruz. Gaddar yorumlara cevap verdik. Öyle bir video. Çünkü gaddar yorumlar var. Çok gaddarsınız.
Biraz daha biriksin.
Biraz daha biriksin.
<laughs> Gaddar yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Aynen. Onu diyecektim ben de. <laughs>
Hayır yapmayın, ben çok üzülüyorum. <laughs>
O minnoş kalbine yanmayın bunu. <laughs>
Minnoş kalbim dayanmıyor.
Kışın bu kadar. Yani çok gezip tozmalı video paylaşamadık ama inşallah yakında, yakın bir gelecekte.
Güneşli bir gün gördüğümüzde biz kaçıyoruz gene.
Evet.
Öyle bir iki saatliğine de olsa. Burada yemek yemek de çok keyifli oluyor.
Keyifli, gerçekten keyifli.
Kıvanç için özellikle evden çıkıp farklı bir yere gelmek.
Çocuk sahibiyseniz evet. Ama şu öğlen uykusuna yatırın o çocukları ya.
Evet, şu anda saat 5, 5.30 mu?
5 saat 5'te öğlen uykusu uyuyor şimdi. Uyumadan önce de ortalığı karıştırdı. Yaktı yıktı uyudu.
<laughs> Bayıldı gerçekten, öyle oldu.
<laughs>
<laughs> Bir baktım çocuk elimin üstünde uyumuş. Neyse. Kendinize iyi bakın.
Çekirdeği çıkar, çekirdeği.
<laughs> Hayallerinizden vazgeçmeyin. Biz çekirdek çitleyeceğiz. Çünkü Kıvanç uyurken yapacak başka bir etkinliğimiz yok.
Karavanınız da olsa çekirdek çitliyorsunuz. Sanmayın ki havyarla ançu eziyoruz. Çekirdek. Anam duman koktu gene.
Niye öyle oldu? Mu açtı?
Webasto kendi kendine çalıştı tekrar.
<laughs>
Buradaki tecrübemizi de aktaralım. Webasto çalıştığı zaman ilk bir mazotla çalıştığı için bazen bir hafif koku verebiliyor.
Mazot kokusu.
Hı. Sonrasında toparlıyor. Çok da güzel ısıtıyor.
Ama karavanda yemek yapınca zaten <laughs> ısıtmaya gerek kalmıyor.
Bir ara ben tişörte geçtim.
Evet, bayağı bayağı buhar falan oluyor içerisi.
Kış günü. Ama cam açmadığımız için, havalandırmadığımız için normal.
Öyle.
Evet. Türkiye'de nereleri görmek istiyorsunuz Nur Hanım?
Her yeri. Memleketimin her yeri çok güzel. Her yere gitmek istiyorum. Gidebildiğimiz.
Karadeniz'e hiç gitmedik. Yani Doğu Karadeniz'e.
Ben Rizeliyim üstelik.
<laughs> O senin ayıbın. Ona bir şey diyemem.
Allah Allah, ben mi götüreceğim seni? Sen götüreceksin.
Niye dedik birkaç kere de ondan.
Ha şimdi oradan cevap hakkı doğuyor. Baba evi Rize'de değil şu an. Yoksa niye götürmeyeyim?
Evet canım, evet. <laughs> Babamın evine götürmüyor beni.
<laughs> Ya insanlar o kadar enteresan yorumlar yapabiliyorlar ki.
<laughs>
Hayal güçlerine şaşırırsınız. Nereye gitmek istiyorsun?
İnsanlara soralım. Nereye gidelim?
He ya. Nereye gidelim?
İzmir ya, özellikle şu şeye kadar, Haziran'a kadar falan. İzmir çevresinde bize şey olabilecek, mutlaka gidin, ulaşımı kolay da olan mesela. Ben Karagöl'e gitmeyi çok istiyorum ama yolu çok çok fena.
Karagöl şu şey değil mi? Karşıyaka'nın arkasındaki Tabiat Parkı.
Evet.
Evet, orayı ben de istiyorum.
Ama yolu çok, insanlar <laughs> pişman oluyormuş gittikleri için.
Neyle gidiyorlar?
Arabayla. <laughs> Karavanla da değil.
Hmm.
Öyle işte. Özellikle İzmir çevresinde tavsiye edebileceğiniz yerler varsa çok memnun oluruz.
Ya şey olmak lazım aslında. Köylere falan gitmek lazım da.
Bilmiyoruz ki. Yolları bilmiyoruz.
Aslında bilmeye gerek yok. Bizim insanımız şeydir yani. Gidersin orada ama biz şey değiliz. Böyle hani o selamünaleyküm teyzem ne yaptın biz de yiyelim falan diye dalabilen insanlar değiliz konuya.
Keşke olabilseydik ya.
Hı?
Olabilseydik keşke.
Hı. Ama bu biraz şeyle alakalı. Hayatınıza ne kadar insan sokarsanız o kadar çok tecrübe sahibi oluyorsunuz. Dolayısıyla hani ne kadar çok gezerseniz o kadar çok biliyorsunuz gibi bir şey. Bence çok okuyan bilmez, çok gezen bilir. Öyle düşünüyorum. Yani şu özellikle yurt dışına bütün dünyayı gezenler var ya, sırt çantalı gezginler falan ya da aracıyla ya da ne bileyim karavanıyla falan. Ne kadar çok gezerseniz farklı farklı kültürlerden insanlar, hani böyle <laughs> terörist bir ülkeye de gitmemişseniz eğer başınıza muhtemelen yani karşınıza genellikle iyi insanlar çıkıyorlar. Yardımcı oluyorlar. Sohbet ediyorsun, arkadaşlıklar kuruluyor falan. Biraz o kıvama gelmek lazım dediğimi yapabilmek için. Evet. İşte böyle.
Hayallerinizden vazgeçmeyin.
Kesinlikle.
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Bay bay.